Herkese selamlar sevgiler. Obilet.com'un katkılarıyla hazırladığımız İzmir Sanayi Lezzetlerine hoş geldiniz.
Neredeyiz? Karabağlar'dayız.
Karabağlar'dayız.
Evet.
Haber gelmedi yardan.
Bu araba 51 yıllık.
Abi keyfin yerinde ha. Doğrudan yok da çayını iç abi. <laughs>
<laughs>
Abi en güzel yemekler sanayide ya.
Arabalarımız tabii.
35 lira mı? Şaka yapıyorsun ya.
Burası eski Aydın yoluymuş. <laughs> Eski Aydın yolu. Demin.
Eski Aydın yolunda bir durum var.
Yine Aydın yolundayız.
Yani <laughs> sen taktın Eski Aydın yoluna ha.
Eski Aydın yolu.
Evet Ozancım hoş geldin.
Merhaba, ne yapıyorsun?
Ben mi hoş geldim, sen mi hoş geldin?
Sen hoş geldin, ben hoş geldim.
<laughs>
<laughs> Herkes hoş geldi.
Ozan sağ olsun bugün bana İzmir'de Karabağlar Sanayi lezzetlerine eşlik edecek.
Evet. Evet, beraber yiyeceğiz.
Güzel duraklarımız var bugün. Böyle sokak lezzetleri, sanayi lezzetleri hepsi böyle yürüme mesafesinde olan yerlerle güzel bir video olacak. Bu arada Ozan'ı da sosyal medyada Ozan Kalenderoğlu, namı değer İzmir'de yemek.
Evet. Şuraya yazar mısın?
Şuraya, Doğukan oraya yazar. <laughs> Onu da oradan takip edebilirsiniz. Ozan'ın da çok güzel videoları var.
Sağ ol.
İzmir başta olmak üzere Türkiye'nin her bir köşesinde.
Tabii. Evet.
Siz de videoya başlamadan önce kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorumlarınızla destek olmayı unutmayın. O zaman Ozan'cığım doğrudan ilk noktamıza doğru başlayalım.
Başlayalım, hemen gidelim.
Haydi geçelim.
Hadi bakalım.
Sanayi lezzetlerinde ilk durağımız Ozancım.
Üzerinde. Evet. Nereye geldik?
Lokanta, esnaf lokantası.
Çok güzel bir yer.
Atakan Restoran.
Vallahi ben bayılıyorum.
Senin favori yerin burası.
Kesinlikle. Yani İzmir'deki en iyi esnaf lokantalarından biri.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bizim senle sanayiye hiç araba tamir için gitmişliğimiz var mı ya?
Yok. Hep yemek yemeye.
Yemek yemeye.
Maşallah diyelim. Arabamız bozulmuyor demek ki.
<laughs> Abi en güzel yemekler sanayide ya.
Arabalarımız tabii. Kesinlikle öyle.
Gerçekten öyle. Atakan Restoran da Karabağlar Sanayi'nin eski lokantalarından değil mi?
Evet. Burası eski Aydın yoluymuş.
Eski Aydın yoluymuş ya.
Tabii bayağı. Zaten şu an bile bayağı baksana.
Şok oldum ben. Şu anda Aydın yolundan çok farklı değil yani.
<laughs> Yani.
Aydın yolu daha boştur, ben sana söyleyeyim.
<laughs> Evet.
Lafı çok uzatmayalım o zaman. İçeri gidelim.
Aynen.
O zaman burada rüzgar gülü diye bir olay var.
Evet. Bayağı büyük bir panel.
<laughs> Kocaman.
<laughs>
8-10 çeşit yemek alıyor.
Tabii 3-4 kişi yiyor onu da.
3-4 kişilik, biz zaten 3-4 kişiyiz. Anca bize yeter.
He.
Aleykümselam abi. Aleykümselam.
Tanıdık seni tanıdık.
Tanıdık sandı muhtemelen takipçilerden. <laughs> Hadi içeri gidelim.
Hadi bakalım.
Yemek yiyelim. Haber gelmedi yardan.
Afiyet olsun.
Ozancığım <laughs> bu ne böyle ya?
Evet. Rüzgar gülü, rüzgar gülü.
Ha, üstüne şarkı da yazdın.
Telif yemeyiz inşallah. <laughs> Böyle döndüğü için büyük ihtimal adını rüzgar gülü vermişler.
Hı.
2, 4, 6, 7 tane kutusu var. Ve o bölmeleri bayağı bir porsiyon bir porsiyon dolduruyorlar.
Bunu çocuklar geldi abi, eyvallah.
İstediğini yiyorsun. Cacığımız da geldi. Cilikle başlamış bu işe. Baksana abi.
Doğukan döneri göstersene yakından.
Yağlı yağlı.
Bu böyle 3-4 kişilik.
Tabii. Bunu zaten bir kişi yiyemez.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 çeşitli yemek var.
Yani zorlasa yer de.
Biz yeriz.
Yeriz yani.
Fiyatı ne kadar bunun?
1200 mü? 1200 liraydı.
1200 lira.
Yani 3 kişi gelirsen 400 lira geliyor kişi başı.
400 lira.
4.
Zaten aşçı tabağı da öyle fiyat.
Tabii. Full et abi, burada bir kiloya yakın et var neredeyse ya.
Oo, lan acılıdan başladım ha.
Sana. Ben bunu seviyorum bak, Macar kebabı.
Alacağım şimdi ondan da. Bu da patlıcanlı.
Bak bir de benim restoranlarda bir kriterim var. Cacık eğer böyle küp küp doğranıyorsa, rende değilse orada yemek güzel oluyor.
Tamam. Şey mi? Cacık endeksi mi senin?
Evet, cacık endeksim var.
Kıssas cacık.
Evet. Bak küp küp doğranmış abi.
Ozan şu tandırdan alsana. Kuzudan.
Oo. Bak onu görmemişim ya. Nasıl? Güzel değil mi? Beğendin mi?
Etler çok iyi. Acılı güveç var. Acı sevenler şunu mutlaka denesin.
Kuzu iyiymiş ya. Bak.
Bana mı hazırlayacaksın?
Ya yapayım mı sana dürüm?
Yap yap.
Şöyle ince.
Yap kardeşim yap. Ellerinden bir dürüm yiyeyim ya Ozan. Eti biraz az koydun gibi geldi bana da.
Yok. Taşıyor bak. Oy. Ya bir sade bir yesene böyle.
Çok şey yumuşacık, sulu sulu bir döner.
Evet.
Ama burada özellikle öğlenden sonra hızlı bir sirkülasyon var.
Tabii.
O yüzden de döner de yemek de hızlı gidiyor. Dönerde zaten sirkülasyon varsa abi güzel oluyor.
Evet. Güzel oluyor. Kesiliyor tak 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 tak.
Aynen sulu sulu kalıyor. Ozancığım biz şimdi bunlara devam edelim.
Evet.
Bugün gideceğimiz birkaç yer daha var. Sanayi lezzetleri süper başladı.
Bayağı iyi başladı.
İyi başladı.
Bunu
Karabağlar Sanayi'de Atakan Restoran'daydık.
bekliyor orada.
Bir sonraki durakta görüşürüz.
Kırmadın inşallah.
Yok kırmadım kırmadım.
<laughs>
Titiz ve nefis. Lahmacun.
Evet.
Rasim amca geldik Ozan. Sen geldin mi daha önce?
Gelmedim.
Ben de gelmedim. Bilseydim gelirdim ama. Daha sonra Karabağlar Sanayi'ne de ben ilk defa geldim.
Vallahi ben de gelirdim ha. Ha evet doğru.
Evet öyle bir durum var.
Yine Aydın yolundayız. Eski Aydın yolu.
Aydın yolu. <laughs> Ne Aydın yoluymuş her şey burada.
Vallahi.
Rasim amca burada sokak lahmacunu, eski usul tablacı lahmacunu var ya ondan yapıyor.
Evet.
Ozan 46 yıldır bu arabada yapıyor.
6 yıldır buradaymış ya.
Hemen 46 yıldır burada ya, şaka gibi.
Vallahi. Gidelim hadi.
Gidelim birer tane hazırlatalım, yiyelim.
Hadi.
Sen geç otur ben hazırlatıyorum.
Tamam hadi bak.
Hadi.
Bu araba 51 yıllık. 11.30'dan akşam 5'e kadar lahmacun.
Ha.
Allah bereket versin.
Evet Ozancım.
Evet.
Nasıl ortam ama?
Çok iyi.
Tam date mekanı.
Bir de şey de iyi ha, böyle ağaçların altında.
Efil efil.
Halaoğlu'ymuş. O H nokta oğlu.
Halı olmuş. H, E nokta oldu.
Evet.
Sığmamış diye.
Sığmamış. Ha bunun tadı.
25 liraya.
Valla çok iyi şu devirde 25 liraya 10 lirada ayran.
25 liraya karnını doyuruyorsun. Abi şimdi sanayide burada tam bunun düşkünleri var. Bak abi gibi. Abi bunun düşkünü belli.
He, geldikçe yiyormuş.
Ama bununla öğünü geçiştirenler de var yani. Burada çıraklar var sanayide.
Tabii abi.
25 liraya hala karnımızı doyurabileceğimiz lezzet durağı.
Sıcacık bir de ha.
Sıcacık. Hadi afiyet olsun kardeşim, yapıştır.
Hadi. Güzel ha. Acısı da acıymış. Güzel.
Canım bazen çekiyor mu öyle şeyler?
Çok. Benim lahmacun hep çeker yani.
Sana bir şey söyleyeyim ama şu olay İstanbul'da eskiden Topkapı'da otobüs durakları vardı.
Tavuk döner çeker mesela. Hı.
Karma karışıktı orası. Minibüs durakları. Eskiden otogar, sonradan minibüs durakları orada satılırdı. Tam o tadı aldım ben, biliyor musun?
Güzel. Beğendim ha vallahi iyiymiş ha. 25 lirada bir şey değil. Gelin bence.
Karabağlar'da Eren Oto'nun tam karşısında, aynen tam Mavi Bina en başta belediye.
Hacı bak şurada belediye. Şu mavi bina. Oradan inince geliyorsun görüyorsun zaten.
Rasim abiye gelirseniz çok selam söyleyin bizden.
Rasim abi iyi yeri tutmuş ha. 46 yıldır buradayız abi.
<laughs>
<laughs>
Bir sonraki durakta görüşürüz. Afiyet olsun Ozancım. Ozancım şimdi sanayi lezzetlerimiz tüm hızıyla devam ediyor. Aman dikkat et kardeşim, bak sana burada bir şey olursa senin sorumluluğun bende.
Evet. Vallahi sağ ol. Ya.
<laughs> Doğukan aramızda arabalar girdi. Abi sanayide olunca böyle yapacak bir şey yok.
Evet abi.
Şimdi bu arada sana ve senin vesilenle takipçilerimize paylaşalım Ozancım.
Evet.
Yol arkadaşım Obilet'in sene sonuna kadar muhteşem bir kampanyası var.
Keşfeden 250 koduyla araç kiralamalarında, 2 gün ve üzeri araç kiralamalarında anında 250 TL indirim. Yani 3 günlüğüne diyelim ki 1000 liraya araba kiraladın ki bulabiliyorsun.
250'ymiş ha.
Günlüğü 400 liradan 350 liradan. 1000 liraya kiralayacağın arabayı 750 liraya düşürüyorsun abi.
Çok güzel.
Keşfeden 250 ile sene sonuna kadar Obilet.com'dan kiralayacağınız araçlarda anında 250 lira indirim.
Ben kiralamaya gidiyorum o zaman.
<laughs> Sizleri bekliyor, gitme, gitme, gitme. Biz bir sonraki durağa doğru geçiyoruz. Evet şimdi İzmir demek kelle söğüş demek.
Evet.
Ozan'cığım en son sen kelle söğüş yemiyordun. Yemeye başladın mı artık?
Yiyoruz canım. Yemiyordum değil.
Ha.
Çok aram yoktu.
Çok aran yok yani tercihin değildi.
Ama güzelse yiyorum ya.
Şimdi burada Raif Dede var. Dede diyor ama gencecik kendisi.
Evet. Evet maşallah var.
Maşallah var. Raif Dede'nin söğüşünden yiyeceğiz. Karabağlar sanayi lezzetleri tüm hızıyla devam ediyor. Sıradaki durağımız Söğüşçü. Söğüşçü Rauf Dede.
Bence bu adını değiştirelim.
Ne?
Eski Aydın yolu lezzet turu oldu.
Eski Aydın yolu.
<laughs>
Ya şöyle Doğukan göster. Bu yol komple eski Aydın yoluymuş ama sanayinin ortasından geçiyor kardeşim.
Ha, tüm yemekler burada.
Ha, tüm yemekler burada. Bu arada hala kanala abone olmadıysanız lütfen abone olun.
Olur artık.
Hadi o zaman bir söğüş hazırlatalım.
Hemşire de olun.
Ha Ozan.
Buradayız yani. Ozan Kalenderoğlu.
Ozan Kalender oldu diye. Ozan namı değer İzmir'de yemek.
Evet.
Şimdi Ozan Kalender oldu diye YouTube'da, Instagram'da, Facebook'ta, TikTok'ta, bilumum yerlerde, Tres'te, Tres kapandı ama orada bile var.
Her yerde var. Ha, Tres var burada.
Yarım yarım yaptırıyorum.
Aynen. Yarım yapalım.
Valla şimdi söğüşü ikiye böldürdük Ozan.
Evet, çünkü çok yiyeceğiz abi.
Bugün çok yedik. Çok yedik, çok yiyeceğiz. Sanayi yine curcuna. Sanayi hareketli.
Aa, çok kalabalık evet.
Yani <laughs> sen taktın eski Aydın yoluna ha.
Eski Aydın yolu. Ha, köprü var burada evet. Köprünün hemen başındayız.
Köprünün hemen bacağında Raif Dede'ye geldik. Ozan'cığım su ikiye böldürdüm.
Evet.
Afiyet olsun. Senin çok söğüşle aran yoktu ya. Sevdin mi? Allah.
Severiz ya ara sıra.
Dayı vurmuyorsun değil mi dayı?
Aa vallahi orada bir şey yaptı ama ona.
<laughs>
Ne yapıyor? <laughs>
Abi keyfin yerinde ha. <laughs> Doğrudan yok da çayını içiyor abi. <laughs> Abi aman ha. <laughs> Dikkat et.
Ya çayın da koymuş abi.
Hadi kolay gelsin. Hayırlı işler. Ay, yiyemedik abi türlü.
<laughs> Hadi yiyoruz.
<laughs> Hadi afiyet olsun.
O acıymış daha bayağı.
Bilerek acılı yaptırdım. Sen acı yemiyor musun?
Yiyorum.
Yiyorsun.
Acı az koydum, az.
Az mı?
İyi, acısı yeterli.
Az olmasına rağmen iyi.
Vallahi güzel bir söğüş Ozan.
Güzel. <laughs> Sen bitirdin ha.
Ben kaşla göz arası bitirdim ha.
Ben çok doydum ya.
Vallahi bitirdim. Ben özlemişim abi.
Gittim bu lavaşçıyı buldum. 3 numara.
Güzel. Yumuşacık ha.
Finish.
Sen iyi yedin ha.
Lavaşı bu.
Ben şiştim.
Baba bitirdim ben. Bak daha yiyor.
Ben doğuya bırak.
Eline koluna sağlık. Bir sonraki durağa doğru geçelim.
Ya orada da yiyeceğiz abi.
Söğüşümüzü yedik. Şimdi yürüyeceğiz. Bir 100 metre yol yürüyeceğiz. Acıkırız biz.
Evet.
Hadi gidelim.
Hadi. Evet.
Ozancım.
Şuradaydık, buraya geldik.
Çok çok uzaklaşmadık. Eski Aydın yolunda.
Demin. Deminden şimdiye geldik abi.
<laughs> Şimdi sanayi lezzetlerinde pilav olmazsa olmaz. Pilavcı Selom abi.
Siyah bir araba.
Siyah bir araba. Burada hemen Utku Alüminyum'un Kraft Hasar Onarım Merkezi'nin karşısında.
Evet.
Tamam, şöyle ustamdan pilav söyleyelim.
Bekliyor bu da.
Ondan bu da bekliyor burada. Ustam sana zahmet bize bir tane orta yeter değil mi Ozan?
Yeter ya, bir kaşık alırız.
Bir tane abi pilav sen bize versen yeterlidir. Şansımıza.
Su var mı abi? Soğuk su.
Doğukan'a da kaşık koymuş abi. Abi bunun bu şekilde fiyatı ne kadar? Şu anki fiyat. 35 lira mı? Şaka yapıyorsun ya.
İyiymiş ya. Lahmacun 25, bu 35. Tabii.
Yok abi. Mümkün değil ya.
Şu tavuğu çocuğa vereyim mi? Al oğlum.
Ver yakışıklı. <laughs> Abi.
Ha, o buz gibi.
Teşekkürler.
Güzel tane tane pilav.
Yani şimdi sanayi lezzetleri, sokak lezzetleri pilavsız olmaz.
Tabii olmuyor, evet.
Kardeşim. Sen de pilav çok seversin ha.
Hastasıyım ha. Böyle yağlı güzel pilav var. Vallahi öyle.
Ya güzel değil mi ya?
Tane tane mis gibi pilav.
Mis gibi.
35 lira değil mi?
35 lira dedi. Bu böyle tavuklu mu 35 lira abi ya?
Ya ben şimdi yıllardır alıştım, sürüne kazanıyorum.
Ha.
Yani şimdi 3 kilo 5 kilo satarken diğerleri bana 15-20 kilo satıyor. Sürüne kazanıyorum.
Sen bitince gidiyorsun değil mi abi?
Vallahi helal olsun ya.
Ama iş ondan sonra başlıyor.
Bu saatte bitiyor mu?
İş ondan sonra başlıyor.
Ne zaman?
Sabahki işler bana benim ekmek.
Evet tabii doğru.
Sonra bir daha bu işlere hiç yapmıyorum.
Esas mesai o zaman başlıyor.
Evet, tabii pilavı yapmam lazım.
Oğlum pilav çok güzel ha. Şansımız abi, kısmetimiz varmış. Kalmış işte bize pilav. O yüzden tezgahı gösteremedik. Pilavın artık son bir iki porsiyon kalmıştı.
Pilav iyi abi, mis gibi pilav.
Ama pilavın 10 numara ustam, eline sağlık.
Raif de önerdiyse bir bildiği vardır ya.
Raif dedenin önerisiyle geldik.
Tabii.
O zaman biz yavaş yavaş kapanışa geçelim.
Kapatalım abi.
Şimdi kapatmayalım, kapanışa geçelim.
Ha, geçelim.
Bugün sanayideki lezzet duraklarını gezdik. Karabağlar sanayideki.
Evet.
Daha bir sürü yer var. Biz vaktimizin yettiği kadar, sığdığı kadar.
Ha, yeter abi işte, bir insan gezebildiği kadar gezdik yani.
Evet, şimdi kapanışa doğru geçebiliriz.
Geçelim hadi.
Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Yol arkadaşım Obilet.com ile İzmir Sanayi Lezzetleri videosunu...
Gel abi gel. <laughs> Atakan abiyle kapatalım.
<laughs> Atakan abi mi? <laughs> Atakan abi.
Tam dükkanın önündeydik.
<laughs>
<laughs>
Atakan abinin dükkanın önüne park ediyorduk arabayı. Atakan abi, videonun kapanışını yapıyoruz abi.
Evet abi.
İlk durağımız Atakan Restoran. Aha buyurun, bu da Atakan abi kendisi.
Nasıl, araba nasıl abi?
Harika.
Değil mi? Kırmızı olsun.
Obilet'ten abi.
Evet, evet, evet.
Kırmızı severiz.
Tamam, kırmızıyı severiz abi.
Atakan abi.
Kırmızı olsun, 5 kuruş fazla olsun.
<laughs> Sanayi lezzetleri videosunun sonuna geldik.
<laughs> Aman ha. Heh.
Çok daha gidilecek yerler vardı ama bizim vaktimiz yettiğince Atakan abiyle başladık.
Evet.
2-3 tane de seyyar lezzet, tam bir sokak lezzeti oldu değil mi Ozan?
Evet.
Evet, iyi oldu.
Çok güzel yerler gezdik. Bir videonun daha sonuna geldik.
Evet.
Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bu arada Obilet.com üzerinden de keşfeden
250.
300.
<laughs> Hayır abi. Keşfeden 250 koduyla sene sonuna kadar kiralayacağınız araçlarda indirimler sizleri bekliyor olacak.
250 lira, evet.
Evet, bugün sarayı çok güzeldi. Ozancığım buradaydı, Cemciğim buradaydı. Çok harikaydı. Çok güzel dakikalar geçirdik. Ayaklarınıza <laughs> sağlık. Çok sağ olun.
Eyvallah abi, sağ ol.
O zaman hep beraber el sağlayalım.
Hep
Hadi.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
bak bir de o şey Doğukan, şu çelik mini markette gösterir misin?
Orası ne abi? Ortak mı oldun?
Tabii bizim orası ya.
<laughs> Atakan abi biz...
Bak bak, İstanbul'daki akrabalarımızı da gör.
Abi cips bir şeyler alalım.
Arabaya bin, arabaya bin, arabaya bin.
Abi biz gidiyoruz.
<laughs> Doğukan biz gidiyoruz. İster gel ister gelme. Atakan abinin anlatacakları bitmez, biz gidiyoruz.
Abi görüşürüz.
<laughs>
<laughs>